Ha? Ne oluyor ya? Allah Allah.
Küçük. Bakkala söylesen de iki ekmek koysa sepete.
Bakkal yok ki teyze yerinde. Nerede bakkal?
O zaman şu fırından iki ekmek al. Sana zahmet küçük.
Ne küçüğü ya? Sen bana mı diyorsun küçük küçük diye? Teyze 25 yaşında adamım ben, ne küçüğü ya?
Sen kimin oğlusun bakayım?
Ha?
Sen kimin oğlusun bakayım?
Oo. Cevat.
Oy.
Kamil abi yok mu ya?
Yok abi, gelmedi o bugün.
Allah Allah. Nerede bu adam ya? Mahallede kimse yok oğlum. Nereye gitti bu adamlar? Neyse hadi kolay gelsin.
Dur abi dur. Gel buraya, iki kaldırdık birbirimizi ya.
Birbirimizi mi kaldırdık?
Evet abi gel ya, birbirimizi kaldırırız.
Birbirimizi niye kaldırırız oğlum?
Abi hava soğuk ya. Isınmış oluruz, gel abi.
Abi hadi işine bak sen Allah aşkına ya. Ne oluyor bütün mahalle anlamıyorum ki. Şşş. Hop birader. Bir bakar mısın be? Bir bak buraya bas. Selamünaleyküm hocam. Kaan yok mu?
Yok abi, gelmedi bugün.
Gelmedi mi? Allah Allah. Niye gelmedi ya? Siz ne yapıyorsunuz burada? Ders yok mu sizin?
Ders boş. Abi bakkaldan top alır mısın bize ya?
Top mu? Ne topu ya?
Plastik top. Hazır ders boşken bir çift kale yapalım diyoruz. Al şunu, üstü sende kalsın.
Üstü bende mi kalsın? Yürü git lan. Yürü. Gir içeri. Al paranı. Al şu parayı. Kıvırın kola kutusunu onunla oynayın. Üstü sende kalsın diyor ya. Gıcık. Kaan. Ne haber kanka ya? Ne yapıyorsun? Bu nedir ya üstünde?
Abi koleje başladım ben. Burs bağladılar.
Koleje mi başladın? Koleje. Bildiğimiz koleje başladın. Allah Allah. İyi ne yapıyorsun burada?
Servis gelecek, onu bekliyorum.
Servis mi? Servise de mi biniyorsun abi? Vay be. Benim bütün okul hayatım servise binen çocuklara bakmakla geçti be. Vallahi bravo Kaan. Helal olsun.
Sağ ol.
Vallahi. Ya bir şey soracağım sana, bu bakkal niye kapalı? Erdal abi nerede biliyor musun?
Abi sen bilmiyor musun?
Yo, neyi bilmiyor muyum?
Ya işte böyle Mecnun'cum. Vallahi çok ısrar ettiler. Dediler ki o küçücük dükkanı büyüttün, burayı hayli hayli idare edersin. Biz de kıramadık, geldik. Bir hikaye kalmaz, kendi alışveriş merkezimizi açarız artık.
Eyvallah abi, ne diyelim. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol Mecnun'cum, sağ ol. Bir saniye. Kızım böyle olmaz ki, bak müşteri bekliyor. Müşteriyi bekletmeyeceksin. Ver, ver oradan bana ver. Ver. 57 lira abi senin. Böyle bak, gözünle yapacaksın hesabı. İşin inceliği burada.
Abi bozuk yok muydu ya?
Yok.
O zaman yazacağız abi bunu ya. Defteri ver kızım oradan bana. Ver ver ver. Kalemi de ver. İsim neydi abi?
Yakup.
Yakup abi.
İsmail abi! İsmail abi! O kim ya? Haydi. Yanlış İsmail abi çıktı adam. Abim ceket güzel.
Ne?
Ceket diyorum ceket. Güzel ceket.
Ne bağırıyorsun be adam?
Abi hiç anlamıyorum.
Ne bağırıyorsun orada?
Eyvallah abi. Allah'ım ne oluyor ya? Yanlış mahalleye mi geldim? Ne oldu anlamadım ki. Tövbe tövbe.